Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kişi Selcan. Namı diğer Balküp.
Selam.
Bu videonun da esas kızı. Gelin size biraz ondan bahsedeyim. Selcan benim dönem arkadaşım. 4 yıldan fazladır Isparta'da yaşıyor. Ama kalbi ve ruhu orada.
Bernama.
Selcan'ın sevdiği şeyler burnu, alışveriş ve de
Hüseyin.
Selcan'ın en çok kullandığı mutluluk ifadesi,
<laughs> Salak.
en hiç sevmediği şey ise Tamam tamam, sustum.
Yunus.
Selcan'ı klinikte torklu retraksiyon arkı bükerken, en sevdiği içecek olan limonlu suyu içerken ve de her neyse. Peki biz bu 4 yılda Selcan'la neler paylaştık?
Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk oğlum.
Tamam tamam. Sağ ayağını kaldır, sağ ayağını kaldır. Sol ayağını kaldır, sol sol. Sağ.
Dişim sallanıyor.
Hemen ip getir, hemen. Hemen.
Kanka aşağı firma gelmiş. Beleş fırça macun dağıtıyorlar. Yunus ne oldu? Üzgün görünüyorsun.
Bu sefer üzgün görünmemin nedeni rol gereği değil de yakın bir dostumun tezini sunup bitirmiş gidiyor olmasından kaynaklı sanırım. Biliyorum dostlar birbirine teşekkür etmeye gerek duymaz. Fakat ben paylaştığımız onca anı, onca geçirdiğimiz mutlu zaman, kısacası her şey için teşekkür ederim. Sadece ben değil.
Teşekkürler balım.
Teşekkürler Selcan.
Teşekkürler Balküp. Teşekkürler Selcan.
Teşekkürler Selcan Hoca. Teşekkürler Selcan Hoca.
Biraz süre, biraz süre.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Ellerinize sağlık.